Burası Yeni Sahra'da metro istasyonu. Bu metro istasyonundan düz devam ettiğiniz zaman yürüyerek karşıya geçiyorsunuz. Buradan karşıya geçtiğiniz zaman burada yol kenarına bakım çalışması yapmışlar. Bu bakım çalışmaları sırasında yerlerde demir engeller var, küçük küçük ve boy görüldüğü gibi. Bu demir engeller insanların takılmasını sağlıyor. Dün de aynı şekilde ben de bu demir engellere düştüm ve dizlerim kan içinde kaldı. Hızlı şekilde bu engellerin düzeltilmesi gerekiyor. Bunları niye bıraktılar bu engelleri? Sonra gittim komşulara, etraftakilere sordum. Burada düşen var, kalkan var mı, ben düştüm diye. Her gün iki üç kişinin düştüğünü söylediler. Bu engellerin, bu demir engellerin hızlı şekilde kalkması gerekiyor. Burası Yeni Sahra metro istasyonu.